Merhaba arkadaşlar, bugün ilk videomu çekeceğim ve ilk videomda C S G O'yu çekmek istedim. Adam oradaymış. Isınma oynuyoruz şu an. Isınmayı dikkate almıyorum zaten. Ranked atmıyorum, basit eğlence atıyorum. İlk videom zaten. İleride ranked atacağım. Şimdi o adamı... Maçımız başlıyor arkadaşlar. Deagle alacağım. Bombayı taklit edeceğim arkadaşlar. Bombayı korumak şu an bizim için daha önemli. Ve killimizi aldık arkadaşlar. Her silahta eğilirseniz yani isabet etme olasılığı daha fazla artıyor biliyorsunuz. Yani eğilmenizi tercih ederim. Adamı gördüm. O öldü. Onu öldü sayın. Bıçakla öldüreceğim. Bıçakla öldüremedim. İkinci killimizi de aldık. Canımız az. Bayağı bir az. Bomba patlayacak. Kaçmam lazım. Ölmek istemiyorum. Ar- Yine Deagle'la gideceğim. Hiçbir şey almayacağım. Bu sefer yine, yine B'ye gidelim. Arkadaşlar bu ilk videom zaten. Ya ilk videom oldu. Yani C S G O çekmek istedim. İleride daha bir sürü oyun çekeceğim. Zaten bir, yani LoL çekebilirim. Sonra Payday, Minecraft, her türlü oyunu çekebilirim. Siz istediğiniz oyunları yorum bölümüne yazın. Adamı aldık. İstediğiniz oyunları yorum bölümüne yazın. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Abi şu an takımda birinciyim.
Çok kötü yaptım abi, çok kötü. Böyle yapmayacaksın. Acayip kötü yaptım. Canım yarıdaydı zaten. Keşke gitmeseydim. Saç. Yine mi vurdular be? Hadi buradan gidelim hadi. Hadi yine buradan gidelim. Abi adam benim... He, Edo. Kaç abi. Kaç kaç kaç. Buraya gitmeyecektim. B'ye gidecekler sandım da ben oradan bir kilimi aldım ya. Hadi A'ya gidelim. Çok kötü oldu abi. Çok saçma oynadım zaten. Adama vuramamış. Bir şey olmaz. Abi birinci Edo aldı diye fark attı bana ya.
Drop A W P, please.
Sıkıntı yok abi. Arkadaşlar bu arada yani yine hatırlatıyorum. İstediğiniz oyunu yorum kısmına yazınız. Her yani her türlü oyun oynayabilirim. Adam oynadı. Adam oynadı yani. Abi bana bomba gelse de hepsini yönlendirsem. Hep buradan gidiyorlar, geberecekler, bitecekler.
Tek başıma hareket ediyorum. Abi. Diğeri öldürdü ya. Olmaz ki böyle. Abi. Yo, bu öldürmüş. No scope atmış adam ya. Bir şey olmaz abi. Asistimizi aldık. İkinciyim abi. Bir puanla. Tek kişi kaldı. Şu an G G. Hadi abi. Bu sefer biz alalım. Az öncekini de biz aldık. Ne? Az önceki hariç hepsini biz aldık da. Vuramadı sonra. Onu böyle de alırım ben. Kendime inanıyorum. Orada adam hala var mı? Vallahi var. Bir bomba alsak ki verecek gibi. Yani vurdum. Çok pis, çok saçma oynadım ve orada da adam vardı. Acayip saç abi, her yerden adamlar çıktı. Oradakinden kaçıyorum, diğeri Deagle'dan öldü. Asistimi aldı. Abi bakın oradan kaçtım. Oradakinden kaçtım. Gitti oradan aracıktan öldürdü beni ya.
Yeah. Suka.
Kazma.
Suka. Suka play brush B. Suka B. B.
Hı. Adamlar oynamaya başladı.
Whoa. Get wrecked, mate. You just got wrecked, mate. Get effing fucked, mate.
Get wrecked.
Adam tek kaldı. İki tek. İki tek.
Bounce.
Aha.
Hey dude.
Ay kazma ölürse var ya.
Hey dude, can I ask you something?
Ay kazmaya bak.
Hey dude.
Abi bir daha Deagle kullanmasın o ya Allah.
Hey dude. Dude.
Bir daha Deagle kullanmasın ya. Allah aşkına kullanmasın yani. Öyle öyle bir kullanış olabilir mi? Hadi bakalım buradan gidiyoruz. Kesin bir adam çıkacak. Hayır abi. Bunu yapmayacak. Adam aldı bunu. Çok kolay aldı. Çok saçma ya.
Please, please kill yourself. You should really kill yourself.
Şarkıya bak ya.
Please, please kill yourself. You should really poo poo pee pee penis and vagina. Women with dicks and weak men with vaginas.
Abi adamlar çevirecek. Yani çevirecek dediğim yetiştiler.
So fucking delicate like mommy's fine china. If you have complaints, please wait your turn in line up.
Üçüncü olacak.
I got a message for these little fags trying to be a mama's boy and a teacher's pet, pimple face ass wipe looking like they just had a gynecologist stick five fingers in your ass, no lube. So what you gonna do? If you number one, shove it up your ass and make it number two. Oh. Ladies getting mad in the comments, and I'm looking at you think it was a typo with these red lines and periods.
Baba akıllıya bak. Gördünüz mü arkadaşlar?
Haha, no comma. Bitches with their self-esteem, get out of the sauna. My shit lies in the sewers, closing the hatch. I only joke about diseases, a reference that only you can catch. And if you think you're fucking grown up, keep breathing heavy and you keep fedora. Hands around your dick with a chunky.
Bomba bende, oley be. Şimdi al. Gelin gelin A'ya alın. Beni takip bak. Şimdi takip etmiyorlar. Öldürecekler beni. Bomba falan da alamadım. Çok kötü oldu. Oğlum smoke. Oğlum. Korktum lan. yedi can nedir? Kaç abi kaç. Kaç. yedi canla kardık yani. Abi yedi can ne? Şuradan düşsem ölürüm ya. Hadi hadi abi çık abi.
Abi yedi can, yedi can. Şu değil mi? Ha, o bizim adam. Geber onu.
To the whales, humpbacks, and I'm just trying to strangle these fuckers.
Aa. Abi. Abi.
I'm just trying to strangle these fuckers.
Abi hala özlüyorum ya, hala.
I'm just trying to strangle these. It's the beat flop. You make the beat flop.
Belki yedi canım olmasaydı özgüven falan gelirdi.
Be the
Bir şey olmaz ya. Abi ilk el ne güzel oynadım. Şu anki halimi görebiliyor musunuz? Şu an beş kill almışım ilk el. Şu birinci de zaten Edo sayesinde beni geçti. Oğlum. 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 Ka- nasıl bir kazmalaştım ben oradan? Abi. Ya abi bir daha bıçak almayacağım elime. Hızlı gideyim diye bıçak aldım. Abi hızlı gideyim diye bıçak aldım. Adam çıktığı gibi öldürdü beni. Abi artık bıçak yok bana. Bıçak, aa, gitmeyeceğim bıçakla. Bıçak almayacağım. Bıçak al. Gebersene sen. Oğlum ikisini de aldı ya. Benim orada bombam onlara geldi eminim. Radarda gözüküyordu zaten. Abi ya önüme neden geçiyor? Adamı göremedim. Delirtecek beni ya. Bak bak.
Bro, I don't even know real and fake music existed. I mean, I think it's like your fault for putting that shit into categories.
Abi.
Like, music is music. If you don't think this is real music, that's your fucking problem.
Abi ciddi misin ya?
Uh, who says I can't drop shit while making a culinary At the same time.
Şu, o kadar kötü oynuyorum ve üçüncüyüm. Birinci de Zaten Elo sayesinde.
You know? Whatever, man. It's your boy Pink Guy, Pink Omega, whatever the fuck you wanna call me. I don't give a fuck. Coming at you again. Still doing that wacky, crazy shit, bro. Ain't ain't nothing changed. So, so next time.
Abi ya. Adamlar yeniyor. Ha, sadece bu adam kaldı. Ne yapabilir? Aha. Altı canı var artık. Geber. Adamlar ciddi ciddi çevirdi ya. Peş peşe üç sayı alıyoruz. Sonra peş peşe altı sayı veriyoruz. Ben neden hep Deagle alıyorum ya? Param yetmiyor, fakirlik. Tek başıma ben buradan giderim. Siz gelmeyin. Tamam. Abi pompalıyı yakından Deagle aldım. Güzel, headshot atmadım ha. Ama artık üç canım var. Bunun üç canla ne yapacağım ben? Yerden silah falan da gelmiyor. Ah geber. Hadi. Oğlum. Kan gördüm öldüm sandım.
Yo, the do I make sure that you're celibate?
Adama headshot giriyordu da.
Fuck you, dog. I can smack at your teeth.
Bak bak.
Fuck you with a radiator.
Orada eğilmeseydi headshot gidiyordu adama.
What, is that too rude? I'm the fucking nuisance with different types of abuses.
Adam eğilmeseydi headshot.
I'm running up in the premises, helping you tie your laces, cause all of you fucks are clueless and do not know how to do this.
Abi. Ah.
I act retarded and then put my fingers in it's like,
Hadi abi bu eli alırız.
like, uh, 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 yeah. I fuck around for money like a cam whore. Jerk it to my titties, pop it off on some gay shit. I fight your dad in the parking lots and or beat their fucking teeth in cause they raise shit. You sound like I never smacked my kids and I raised a piece of shit and I drop my kids off at soccer practice.
Geber.
Abi adam ne şarkıcı çıktı ya. Sadece Deagle alıyorum abi. Para saklayacağım. Adamları takip edeceğim. Sonra silahlarını alacağım. Hı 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 hı. Abi smoke neden yapıyor? Aha. Adam altmış dört can bıraktı ya sadece bombalarla. İki tane bomba yedik herhalde. O adamdan korkuyorum ya. Oğlum yarım saattir tarıyorum. Abi adamı gördüm. Öyle bir şaşırdım ki. Ya abi.
What are you doing? Like, just seriously, rethink your life.
Delireceğim. Değil mi? O, o ses neydi ya?
Yeah, me too.
Adam şarkı açsın daha iyi ya. Heh.
Go please.
Bomba mı? Abi yok işte ya. Biz fakiriz bunu. Adam var mı ona bile bakmadım. Atalım bakalım. Aha. Oğlum orada. Oğlum. Ya of abi ya of. Ya bu kadar ya abi, abi benim suçum, ben dikkatli oynamıyorum. Ben dikkatli oynamıyorum. Elinde bıçakla girersen. Ha, onu da gebertti. O da öldü abi. Ay öldüremedim. <sighs> Hmm. Abi.
Abi adam nasıl nasıl kaçırdı onu? Ama adam ot almış. Bu bombayı kuruyor. Biri diğer dünyada. Aha. Lan. Abi. Abi bu, bu anı gördünüz değil mi? Bu anı gördünüz. Adam yan... Aa bak bak. Bu da ne yapıyor? Ya delireceğim ya. Ciddiyim, delireceğim. Ya çık şuradan ya abi. Kapat su şişesi ya. Evet arkadaşlar, videomuzun burada sonuna geliyoruz. Lütfen like atmayı ve abone olmayı unutmayın. İlk videom C S G O oldu. Sonra işte yani yorumlara yazarsanız ona göre çekerim. Ama bundan sonra büyük ihtimalle Minecraft ya da LoL çekerim. Görüşmek üzere.